Size eski Mezitli'de öyle bir daire getirdim ki hem emsallerinden çok uygun fiyata hem de şu sitedeki yeşil alanın güzelliğine bakar mısınız? Hemen kameramızı bu tarafa çevirdiğimizde çocuk oyun parkımız, basketbol sahamız, kamelyamız, çocuk ve yetişkin havuzumuz ve otoparkımızda hiç olmayan gölgelendirme sistemi, hemen otoparka doğru kameramızı çevirdiğimizde göreceğiz. Şimdi genel olarak Mert Bey altı yedi katlı bina olsun, benim yükseklik korkum var veya depremden korkuyorum diyorsanız veya Mert Bey dairenin içi çok güzel olsun ama site de çok güzel olsun istiyorsanız, böyle canınız sıkıldığında aşağı inip çayınızı demleyeceğiniz, keyifle çocuğunuzun oynayacağı bir oyun alanı ve sizin de keyifle oturarak misafirlerinizi ağırlayacağınız bir bahçe peyzaj alanı ve sessiz sakinlik istiyorsanız Mersin Mezitli Eski Mezitli bölgesinde yedi katlı binanın üçüncü katında üstelik üç cepheli yerden ısıtmalı iskanı da alınmış olan dairemin çekimine geldim. Fiyatımız dört milyon iki yüz elli bin T L. Sitemiz inanılmaz güzel. İnanın iki artı bir olmasa ben kendime bile buradan daire alıp buraya yerleşmeyi düşünürdüm. Ama iki artı bire ben sığmayacağım için burayı sizlere tanıtıyorum. Param olsa da ben alsam diyorum. dört milyon iki yüz elli bin T L'ye bu dairemi görmek için diğer videomu izleyin ve beni takip etmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.